Ve geliyorum bugün kızlar evinde olan kavgaya. İki ağırbaşlı hanımımız, evin yenisi ve Mehtap kavgaya tutuştular. Aslında dün böyle bir hafif elektrik var mıydı aranızda, çok emin değilim ama.
Çok ama şu an... Um...
Bir izleyelim bakalım efendim neler.
Ben dedim ki...
Ben haklı bir şey savunuyorum.
Çünkü insanlar beni karşısına alacak bir şey yapmadım onlara, anladın mı Mehtap? Aynen o şekilde.
Evet, ne yapmadım?
Senin çek Ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun biliyor musun? Aynı renk olsun diye lens takıyorsun bir, ikincisi de
Benim gözlerimin lensi yeşil değildi.
Hadi bahçeye Bir şeyler alalım, yapan sensin.
İstersen takarım. Hadi bahçeye çıkalım diyen ben miydim?
Nur senin gibi davranmıyor.
Kim ben kime yaptım? Kızlar bahçeye siz beni davet etmediniz mi?
O bu davranan bir tek sensin geldiğinden beri.
Şimdi anladığım kadarıyla bütün erkekler kulaklarını tıkamış.
Kesilen, kesilen yerler var.
bir tek Murat dışında.
Keşke kesilmeseymiş.
Mutlaka var kesilen. Hepsini verseydik erkeklerin artık kulak zarı patlayacaktı. O yüzden burada seyircilerin önünde olan bu kavgada, seyircilerle kastım Ayça ve Melis, gayet böyle ön sıradan koltuk yapmışlar. Ee, bu Nur'un annesi gelip gittikten sonra mı yaşandı?
de, Yani,
Yok ya, onlar bahçede oturuyorlardı.
Anneyle, Anneyle Nur içeri geçtiler.
Sebep ne?
Zaten burada bir yükselme olacaktı. Dedik hadi bahçeye geçin.
Sayende.
Ha çünkü gittikten sonra da yaşandı da bir kavga, onun için soruyorum.
Öncesinde de bir yükselme olacaktı. Bahçeye gönderdim. Hala burada herkes aynı fikirdeyken hanımefendi de evet ben özellikle söyledim bahçede konuşun diye.
Gönderdin.
Hanımefendi burada herkes anneyle alakalı bir şey söylerken ay benim annem gelse asla böyle bir şey yapmaz. Gelsin göreceksiniz. Sen nasıl kıyaslarsın burada? İçeride anne hala oturuyor.
Ben Kıyaslamadım.
Misafir gitmemiş.
Sen konuş, ben de konuşacağım. tamam.
Yalnız bir şey söyleyeceğim yani.
Ya kapat ben,
Sen konuş, ben de Elini indir.
Annenin davranışı da hiç doğru değil yani burada.
Elini indir.
Gelir gelmez. Değil yani.
Benimle elini konuş.
Emre hakkında gelip bana konuştu, ben
O tarafı seçerek hata yaptın.
Sen doğru
Sen o tarafı seçerek hata yaptın.
Şimdi Nur,
Seni mi seçseydim?
Ayça orada sessiz. Sen ne yapıyorsun sen? Susturalım falan yapıyorsun. Sen ne yapıyorsun?
Parfümü güzelmiş, kokusu güzelmiş, sana abla diyormuş falan. Dedim, onun problemi.
Bana bak, Şöyle bir şey var.
Hayırdır?
Ben onun annesine hiçbir şey söylemedim.
Bizi izlemek zevk mi veriyor sana?
Ay ağzını böyle böyle yaptın ya, ben ona çok güldüm.
Ha, bir
Biraz sakinleşelim. Peki ne yaptı? Anne ne yaptı? Bu eve geldi. Birazını izleyelim bakalım. Gelinler evinde.
Yani izleyelim.
Gelinler evinde yaptıklarının hepsini değil de bir kısmını erkekler göremedi, izleyelim.
Anne sonra yapsalardı.
Siz burada kısmetse olur, kısmetinize geldiniz. Kısmet arıyorsunuz burada değil mi? Hiçbir anne, benim şahsen oğlum olsa hiçbiriniz benim oğluma göre değilsiniz. Ne bu böyle ya?
Nur da mı dahil buna?
Ya Nur da dahil.
Ay çok kızdım.
Ha, keşke en baştan böyle konuşsaydınız bunlar yaşanmazdı.
Ama bu kadar olmaz ya. Burama kadar geldiler.
Evet, sakin.
Oğluma söylerim, tutsun bunu pat kapının önüne koysun. Ben böyle bir gelin melin istemem yani. Seviyeli olsun herkes. Davranışlarınızı bilin. Bir Türk kadını böyle yetişmiyor ya. Kavga, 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 kavga. Bu kadar kavga eden bir kadını hayatta evimde kadın diye barındırmam ben. Ekmek de vermem, aş da vermem. Ben erkek olsam, kayınvalide olsam yapacağım tek şey bu. Kendinizi çırpın, kendinize gelin. Bir daha böyle söylemeyeceğim. Küsmek, kızmak yok. Kızım, sinirlenmek böyle...
Deli kadınlar.
Ben de deliyim.
Ama benim öteki tarafım başka. Ben biliyorum senin de öteki tarafın başka. Öteki tarafını çıkart, bu tarafın değil. <laughs> Tamam mı? Hadi bakıcılara bak. Kızlar kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Lütfen ama lütfen enerjinizi yükseltin. Kavgalarınızı değil.
Annenle baban evli mi?
Babam vefat, etti.
Vefat etti.
Zaten.
Evli miydiler o zamana kadar?
Yok, ayrıydılar.
Ayrıldıktan sonra baban vefat etti. Kaç yıl sonra?
on üç on dört yıl oldu.
Bir kez mi evlendi anne?
Evet, bir kez.
Anladım. Yani annen de sonuçta boşanmış. Kendi evliliğini yürütememiş bir kadın.
canım, aynen.
Size tavsiyeler vermesi güzel. Belki kendi aldığı derslerden çıkarmıştır bu tavsiyeleri.
Büyük ihtimalle.
Anne giderken Nur'un annesi en çok sana böyle bir mesaj vermek ister gibi şu yumuşak tarafını çıkar diye.
Evet.
Niye?
Çünkü e, Nur'un annesiyle aramızda bir e, atışma oldu. Ben tabii saygımı bozmak istemedim ama annesi benim üzerime feci şekilde geldi. Tabii o V T R'leri vermediniz ama izlendiğinde görülür. Neden böyle bir şey yaptı bilmiyorum.
Yok, sert tavrı o.
Çok sertti bana karşı, aşırı derecede. Bir şey demek istemiyorum arkasından. Bir daha gelmesini de istemediğimi açıkça söylüyorum.
Anladım. Peki sizin Nur'la da kavganız oldu.
Evet.
Bu yüzden miydi acaba? Beyler bir kavgaya daha hazır mısınız?
Ben hazırım.
Tıpalı veya tıpasız artık.
Kulaklara bak ya.
Şimdi tek kavga Mehtap Gözde değil, Nur ve Melis arasında da vardı. İzleyelim.
Benim aileme laf etmeye kimse cüret edemez.
Hayır, ailene kesinlikle ben...
Sen kimsin de benim aileme laf ediyorsun?
Ailene, Ailene...
Sen kimsin? Sen kimsin?
Melis, bak sesini yükselten sensin şu anda.
Sen kim oluyorsun da benim aileme laf ediyorsun?
Melis.
Sen kendini ne sanıyorsun?
Yükselten sensin şu anda. Sakin olmayı başar, sonra benimle tartış.
Sen kim olduğunu sanıyorsun da benim aileme laf ediyorsun?
Şu an hala aynı şeyi yapıyorsun.
Bak sana bir soru soruyorum.
Önce sakin ol.
Sana bir soru soruyorum.
sonra, Sonra benimle tartış.
Sen kim oluyorsun da benim aileme laf ediyorsun?
Ben senin ailene asla ve asla laf etmedim.
Bak, Değilsen, tamam mı?
Burada saygısızlık yapan sendin.
Değilsen Benim bu dünyada en sevdiğim insanlar bile benim aileme laf edemez.
Burada...
Tamam mı?
Laf eden senin ailene Nur muydu, Nur'un annesi miydi?
Ee, bahçede konuşuyorlardı. Ben duydum burada. Ee, nasıl yetiştirildilerse falan diyordu ikisi. Yani annesiyle kendisi. Ee, her iki her ikisinden birisi diyordu. Hangisi diyordu bilmiyorum ama Nur kendisinin dediğini iddia etti burada. Kendisi diyorsa da ben Nur'a zaten cevabını verdim.
Yani bunun tabu olduğunu artık biliyoruz bu evde. Kimsenin anasına, babasına, evladına.
Asla.
Ya lütfen böyle.
Asla böyle bir şey yapmam. Yapanı da kınarım yani.
Yaptığını söyledin burada.
Ben sana dedim ki Melis, ben dedim senin aileni asla yargılamadım. Ben dedim ki bir insan ailesi bir yaşa kadar yetiştirir, bir yaştan sonra insan kendisini yetiştirir. Burada kötü bir laf etmedim ben.
Bak, yetiştirmek. Yani Nur senin ne demek istediğini ben algılayabilecek e, pozisyonda bir insanım.
Ben ailen seni kötü yetiştirmiş dedim mi?
Sen merak etme. Benim eğitimim de e, onu algılar.
Bugüne kadar ben aileden vurmadım. Aileden vuran...
Şeyim de, beyin yapım da onu algılar.
Aileden vuranlara git konuş.
Yani ama Aileden değil hani sen yetiştirememişsin kendini madem ailen ne olursa olsun.
Sen merak etme yani.
Yani bir yerden bir yetiştirememeden
Ben aynen öyle demek
Sen merak etme
vurulmuş orada.
Ben aileye asla vurmam ya. Benim en zaten zaafımdır yani aile. Ve ben burada aile konusu kaç kere açıldığında insanlara destek verdim. Aile konusunu açmayın, yapmayın. Bunu bile bile ben niye böyle bir şeye hataya düşeyim ki?
Hakikaten bunu yapmayın çünkü bizi aileler izliyor.
Evet, yapma
Bizi aileler doğurdu.
Yapmadım zaten.
Tamam yapma bunu diyorum Nur.
Şimdi bu konuyu da burada kapatalım.
Yeterli.
Olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.